Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P U B G Mobile'e gelen iki tane farklı etkinlik var. Size hemen bunlardan kısaca bahsedeceğim ve ödüllere nasıl ulaşabiliriz bunu anlatacağım. İlk etkinliğimiz Power Upgrade arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en başta bulunuyor. Buna tıklıyoruz, içine giriyoruz ve böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Burada bir tane rune kübü, rune taşı, buna ne dersiniz artık siz karar verin. Biz bunu geliştirip daha fazla rune kaynak madeni üretmesini sağlayacağız ve bu kaynak madenleriyle, e, kübümüzü daha hızlı bir şekilde geliştirip daha üst seviye ödüllere ulaşacağız. Şimdi hemen alt tarafta al kısmında görevler var. Ben bir tane maç yaptım size daha detaylı anlatmak için. Bir oraya tıklayalım ve giriş yapalım. Gördüğünüz gibi yaptığım bir maçta on dakika hayatta kal görevini yapmışım ve yüz elli maden almışım. yüz elli hasar vermişim, üç yüz maden almışım. iki bin metre mesafe ve ardından üç bin metre mesafeyi de kat etmişim. dört yüz elli ve altı yüz madeni almışım. Bu kazandığımız madenler bizim alttaki birinci seviye ödülleri bir bölü beşin altındaki sayaca ekleniyor arkadaşlar. Bu sayaç beş bin oldu mu hemen ikinci seviyeye yükseltebileceğiz. İkinci seviyeye geçer geçmez aşağıda bir al butonu çıkacak arkadaşlar. Bakın burada sekiz saat yazıyor. İlkini ben al dediğim için. Biz bunları on iki saatte bir, eğer o seviyede kalırsak on iki saat içerisinde seviyemizi değiştiremezsek tekrar al deyip sınırsız sayıda bunları on iki saatte bir alabiliyoruz. Şimdi ikinci seviyeye geçtiğimizde burada hemen geçer geçmez al çıkacak. Tekrar ona basacağız ve görevlerimizi tekrar yapacağız. Te-, görevlerimizi tekrar yapıp sayacımızı arttırıp üçüncü seviyeye geçiş yapacağız. Üçüncü seviyede de görevlerimizi yapacağız. Gördüğünüz gibi işte araba desenleri veriyor veya bizim yoldaş kartalımız için, e, yiyecek veriyor. Sonra dördüncü, beşinci, altıncı seviyeler. Biz bu görevleri yapa yapa bu kübümüzün gördüğünüz gibi şekilleri değişiyor. Daha da çok gelişiyor. Onlar geliştikçe bizim kaynak madeninizin altında yazan verim, yani on kaynak bölü saat mesela şu an birinci seviyede, ikinci seviyede bu atıyorum belki on beş olacak, belki on altı olacak, belki on yedi olacak. Bunlar bu şekilde artacak ve biz kübümüzü geliştirdikçe daha hızlı bir şekilde görevleri yaparak daha üst kademelere ve daha değerli ödüllere ulaşacağız. İlk etkinliğimizin özeti bu şekilde arkadaşlar. Görevleri yap, madenler topla, seviyeni arttır ve on iki saatte bir ödülleri al. Şimdi bende şu an ekranda gözükmüyor ama bu ekrana bir de ara ara kristaller düşüyor, madenler düşüyor. Bu madenlerin de üstüne toplu basa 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 işte birinci seviyede ikişer ikişer toplayabiliyorsunuz. Ama işte işimiz gücümüz var. Ee, bu power, işsizmiş gibi bu power upgrade ekranında bekleyip o madenlere tek tek gün boyunca basamayacağım. Onunla uğraşamayacağım. Ama sizin zamanınız varsa onlara basıp basıp hızlıca maden toplayıp bu alttaki sayıcı daha hızlı bir şekilde doldurabilirsiniz.
Şimdi gelelim ikinci etkinliğimize. İkinci etkinliğimizde de bu etkinlik yazısına tıklıyoruz. Bakın burada Winter Festival yazıyor. Burada da oyun bize görevler veriyor. yirmi ikisi ile sekizi arasında bu görevleri yaparak neler topluyoruz? Kar taneleri topluyoruz. Giriş yaptığım için oyuna ilkini aldım. Ondan sonra ikinci bir maç atmıştım. Daha önce de söylediğim gibi şimdi ikincisini yapacağım. dört maç tamamlayınca alacağım. Arkadaşlarımla bir maç, üç maç yapınca bu kar tanelerini de alacağım. Günde yedi tane kar tanesi alabiliyoruz. Etkinlik on sekiz gün boyunca devam edecek. on sekiz ile yediyi çarptığımızda şu haliyle yüz yirmi altı kar tanesi ediyor. Biz her gün görevleri yaparsak etkinlik sonuna kadar şu haliyle yüz yirmi altı tane kar tanesi toplayabiliriz. Peki bu kar tanelerini ne yapacağız? İşte Winter Festival Shop, yani Kış Festivali dükkanına gireceğiz ve burada istediğimiz şeylere dönüştürebileceğiz. Çok güzel öğeler var. Gördüğünüz gibi burada bir snowboardçu gözlüğü var. Bunu alabiliriz. Ne kadarmış değeri? otuz altı kar tanesine bunu alabiliyoruz. Bir bere var. Ha, çok hoşuma gitmedi. Onu da otuz altıya alabiliyoruz. Ama burada en önemlisi çılgın snowboardçu seti var. Bu biraz pahalı. Ne demiştik? Etkinlik sonuna kadar yüz yirmi altı kar tanesi toplayabiliyorsak benim anlamadığım biz buna nasıl iki yüz kırk kar tanesi vereceğiz? Ya buna ek görevler gelecek. Günden güne değişen görevlerde yedi tane değil daha fazla almamız sağlanacak. Eksik kalanlar parayla da U C ile vesaire doldurulacak. Bu çılgın snowboardcu seti alınacak. Şu an için eğer bu Winter Festival'de yazan görevler her gün aynı kalırsa günde yedi tane, etkinlik sonuna kadar yüz yirmi altı tane toplayabiliyoruz ve hiçbir şekilde kalıcı bir çılgın snowboardcu setine erişemiyoruz. Bekleyeceğiz, göreceğiz bakalım diğer günlerde görevler değişecek mi veya mevcut görevlerin kar taneleri miktarı arttırılacak mı? Umarım aydınlatıcı bir video olmuştur. Kanalla ilk kez tanışıyorsanız şunu belirtmek isterim. Bu tarz etkinliklerin detaylarını elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Sen de ilk kez bu videoyla kanalla tanışıyorsan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.